Bizim de dikkatimizi çeken bir şey oldu. Asya o kadar zaman kimseye güvenmezken gitti hafızasını kaybetmiş Aras'a güvendi. Bu durum birçok kişinin kafasını karıştırıyor. Yani acaba Asya eski güçlü duruşunu kayıp mı ediyor veya daha kötüsü acaba senaryoda bir tutarsızlık mı var? Bu arada size bir haber vereyim. Aslında Aras'ın kirli bir geçmişi var ve Aras evli. Bu Asya için büyük bir yıkım olacak Aras'ın evli olması. Ve üstelik Derin de bunu biliyor Aras'ın evli olduğunu. Ama Asya'dan intikam almak için hiçbir şey söylemiyor. Aras'ın yaptığı kazanın sebebini de söyleyeyim. Aras hayatında yaşadığı bir zorluk yüzünden bunalıma girmişken o kazayı yapmıştı ve hafızasını bu şekilde kaybetmiş oldu. İlerleyen bölümlerde Volkan yine Ali'yi Asya'ya karşı kullanmaya devam edecek ve yüzsüzlüğünü de devam ettirecek. Bu arada siz Asya'nın Volkan'la tekrar evlenmesini ister miydiniz? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.